Arkadaşlar hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Ee, bugün sizden çok gelen bir soru ile e, karşılaştım. Bu YouTube kanalını açtığımdan beri. Şimdi benim bir tane Tofaş Hararet Sebepleri de adlı bir videom vardı. Onu bir kere kesinlikle e, seyretmenizi tavsiye ederim. Çünkü orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani Tofaş neden hararet yapabilir, hararet yaptığında nelere bakılması gerekir, İlk olarak nereden başlamamız gerekir, nereden çözüm yoluna başlamamız gerekir diye, işte radyatörden başlanır, şuradan şu yol izlenir, bu yol izlenir, bu yol izlenir diye birçok e, çene yaptım orada. Şimdi dolayısıyla onları tekrardan buradan anlatmamın al, e, alemi yok. Fakat şöyle sorular geldi. İşte gerek özelden gerek YouTube sayfasının altındaki yorumlarda. Abi ben senin bu bütün dediklerini yaptım ama tekrardan gene benim hararetim bir türlü düşmüyor. İşte rampalara çıktığımda hararet doksan beş oluyor, yüze geliyor. Yani radyatörü temizledim, devir daimde bir sıkıntı yok. Efendime söyleyeyim, Z borumuzun içerisinde herhangi bir problem yok. Bir delik, çatlak veyahut da tıkanıklık yok. Ee, kalorifer su bağlantı şemamız oldukça başarılı. Aynı senin gibi ki bu kalorifer su bağlantı şemasını da videosunu attım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. İşte efendime söyleyeyim, tüp beynimde herhangi bir sıkıntı yok. Yani gaz kaçırmıyor. İşte radyatörü içini kokluyorum, kapağını açıp kokluyorum veyahut da yedek su deposunu kokluyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. E, aracımın sübap ayarında şunda bunda bir sıkıntı yok. Debriyaj balatamda, fren e, disklerimin herhangi bir sıkıntı yok. Hiçbir şey yok ama neden bu araç hararet yapıyor gene abi gibisinden bir soru geldi. Ben o gün arkadaşlar videomda onu anlattım mı anlatmadım mı tam olarak hatırlamıyorum. O videoyu tekrardan seyretmem lazım ama şöyle bir durum var. E, şimdi bu sorulara cevap olarak şunu söylemek isterim. Şimdi diyelim ki dediğim gibi az evvel bütün bu sorunların hiçbir tanesi bizde mevcut değil. Radyatörümüz temiz, her şey çok iyi. Silindir kapak contamız da yeni, herhangi bir problem yok. Yağ su, suya yağ karıştırma bir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Hatta burada herhangi bir şişme falan da söz konusu değil. Yani su dolaşımımız da iyi gibi gözüküyor. O zaman arkadaşlar bizim yapacağımız şey ilk olarak aracımız çok sıcak iken ve hararet yapmış durumda iken özellikle arkadaşlar bütün buradaki su yollarını hepsine tek tek bir elimizle değmemiz gerekiyor. Yani radyatörümüz sıcak mı? Termostatın e, öncesindeki şuradaki alt hortumumuz burası sıcak mı? Termostattan sonraki sıcak mı? Mesela şuralar falan sıcak mı? Kaynar mı? Her yer kaynar. Buralar ılıksa arkadaşlar zaten bu boru biliyorsunuz hemen şuradaki termostattan sonraki sistem e, serin ise mutlaka o termostat zaten e, tam olarak açmıyordur. Bunu da zaten biliyorsunuz. Yani tekrar etmemek gerek yok ama gene ettim. E, her yere bir dokunacaksınız arkadaşlar. Buralar falan bir serin mi, ılık mı? Şimdi Ilık herhangi bir yer yok ama gene de ılık bir yer varsa zaten mutlaka bir su, su tıkanığı vardır arkadaşlar. Örneğin mesela kalorifer su bağlantımızda, giriş çıkış hortumumuzda böyle ikisi de, birisi mesela soğuk olabilir, birisi daha sıcak olabilir falan. Bunlara iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer burada bir sıkıntı varsa hemen ona göre işlem yapacağız. Diğer taraflarda da ona göre bir işlem yapacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim cevabımıza. Bütün her şeyi yaptım abi. Tekrardan e, hararetim bir türlü düşmüyor. Arkadaşlar bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de birçok ustanın atladığı veyahut da e, birçok kişinin göz ardı ettiği konu da şu kalorifer su bağlantı şeması ve artı kalorifer peteğimizin e, arkadaşlar tıkalı olmasından kaynaklanıyor. Çünkü buradaki bir suyun tam dolaşmaması dahi sizin arkadaşlar aracınızın, çünkü mühendisler fabrika bunu ne demiş? İşte her yere suyun dolaşması ve akabininde ona göre hareket etmesi, ona göre arabanın bir e, serinleme söz konusu olduğu için burada herhangi bir tıkanıklık arkadaşlar mutlaka sizin ya bu tüp beyninizdeki serinlemeye de yol açacak, e, kaloriferinizin ısıtmamasına yol açacak ve dolayısıyla aracınızda da bundan bir hararet yapma durumu da söz konusu olabilir. Şimdi az, biraz sonra başıma gelen bir olayı da size anlatacağım. Dolayısıyla arkadaşlar ilk olarak sizin yapmanız gereken şey, şimdi ustalar gider mesela radyatörü mesela şişletir, e, temizler, şu bu her türlü bakımını yapar. İşte termostat değişir ama hararet gene düşmez. Onun sebebi de arkadaşlar kalorifer peteğimizin e, tıkalı ve kirli olmasından kaynaklanıyor, kaynaklanıyor olabilir yüzde doksan. Kalorifer peteğini söktüreceğiz arkadaşlar. Olmadı şu iki boruyu da değiştireceğiz. Hortumları değiştireceğiz. E, kalorifer peteğimizi güzelce şişleteceğiz. Şu radyatörün küçüğü zaten biliyorsunuz yani. Hemen şu alt kısımda kalır. Su oradan dolaşır ve siz o hüzmeyi açtığınızda o suyun ısısı, havası o şekilde gelir buradan basılan hava. E, şimdi dolayısıyla kalorifer peteğimizi söktüreceğiz. Onu güzel bir şekilde şişleteceğiz. Tertemiz bir şekilde tekrar yerine takacağız. Buradaki hortumların içinde kir, pas var mı onlara güzelce bir bakacağız. Olmadı bu hortumları değiştireceğiz. Ee, bütün su yollarımız tamamıyla su arabanın boşaltılmış olması gerekiyor tabii bu işlemlerin zaten yapılması için. Bu işlemleri yaparken su tamamen boş. Buralara arkadaşlar hava bastıracağız. Hava tabancasıyla sert bir şekilde hemen şu gördüğünüz gibi Z boru var burada. Hemen onu göstereyim size bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi hemen şurada bir Z boru var. Zaten birazcık daha şey. Hemen şu parmağımın hizasındaki metal boru. Ee, S L X Z boru dediğiniz zaman bu arkadaşlar internette arattığınız zaman bulabileceksiniz. Onun içine, efendime söyleyeyim şuradaki hortumların içine aynı şekilde hortumları değiştirirseniz zaten böyle bir sıkıntınız kalmayacak. Ama o Z borunun içerisine mutlaka hava bastırın arkadaşlar. Şuradaki tüp beyninin içerisine de gene aynı şekilde bu çıktığı zaman buraya hava tabancasıyla hava bastırın ki bu bütün kir, pas vesaire varsa hepsini içinden bir kere bir atsın.
Bundan dolayı olabilir arkadaşlar. Bakın yüzde doksan bundan çıkıyor. Bütün sistem her şey güzel ama hararet düşmüyorsa bundan çıkıyor. Çünkü su dolaşımında önemli bir eleman bu. Etkili bir eleman. E, zaten bu Z boru direktman biliyorsunuz devir daima bağlıdır. Devir daim çalıştığı anda ilk Z borudan suyu vermeye çalıştırır. Dolayısıyla Z boru tıkanık olduğu zaman da otomatikman su iyi dolaşmaz ve hararet yapabilir. Şimdi ben arkadaşlar başıma şöyle bir olay geldi. Ee, benim araç hararet yapmaya başladı. Ben radyatörü söktüm, temizledim. Hararet bir geçti. Ondan sonra tekrar başladı. Termostat değiştirdim. Ee, geçer gibi oldu, tekrar başladı. Devir daim değiştirdim. Geçer gibi oldu, tekrardan başladı. Derken arkadaşlar e, bir tane usta bana geldi, dedi ki ya kardeşim dedi bak senin burada dedi. Ha, ben hatta şey dedim ona. Usta dedim bak burada benim dedim bu e, su dedim tam olarak gelmiyor. Bende bir de T bağlantılar falan vardı. Sonradan ben bunu işte bu orijinal sisteme döndürdüm. Buradan dedim e, bir ılıklık var. Bütün hortumlar sıcak ama burada dedim bir ılıklık var. Bunu dedim ne yapabiliriz? Bütün her şey değişti arkadaşlar. O usta bana dedi ki devir daim işte arızalı. Devir daimi değiştirdik falan. E gene burası ılık kalınca tam böyle hava kararmak üzereydi. Usta dedim ben dedim bak kaç saat bekledim. Bu aracın dedim halen daha bu tüp beyninde dedim tam soğuk e, sıcak su gitmiyor dedim. Bak her yer kaynar, burası ılık. Burada dedim mutlaka bir tıkanıklık var dedim. Can sağlığı dedim bu şeyi devir daimi dedim değiştirdik. Hatta çarkı arızalıymış biraz böyle şeyliymiş yani e, balanslı çalışıyordu. Eyvallah dedim bak can sağlığı hiçbir sıkıntı yok. Ama dedim buraya dedim sıcak su gelmiyor. Burada dedim tıkanıklık var. Bunu dedim bugün çözeceğiz yoksa dedim ben böyle bu şekilde yola dedim çıkamam. Yani Kuşadası'ndan İzmir'e yola çıkacağım. Bunu dedim çıkamam. Bunu dedim mutlaka bulacağız dedim. Hani ben dedim olmadı iki saat daha burada beklerim ama buluruz dedim. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane çırak geldi. Hemen hava tabancasıyla havayı bir bastı. Arkadaşlar buradan sıcak su gelmeye başladı. Ve aracımın benim tüp beyni ısınmaya başladı. Kalorifer ısıtmaya başladı. Her şey çok güzel. Ama ne oldu arkadaşlar? Aradan birkaç gün geçti. Tekrar kaloriferim sıcak üflememeye başladı. Tüp beynim tekrardan ılık olmaya başlayınca ben çok sinirlendim. Ve dolayısıyla geldim. Bunun doğru bağlantı şemasını iki tane üç tane ustaya yaptıramadım. Ama çok değerli bir tane arkadaşımın yanına gittim. yüz kilometre arabayı sürdüm gittim. Dedim kardeşim bu böyle olacak değil mi? Evet abi öyle olacak dedi. Ee, o da ne zamandır usta. Ve bu şekilde hallettim. Ve onun üzerine hemen size zaten video çektim. Şimdi bunu ayarlattıktan sonra benim kaloriferim sıcak üflemeye başladı. Burası çok güzel. Her şey çok güzel arkadaşlar. Su dolaşımı, arada, arabada hararet yok falan filan. Her şey çok harika. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bakın hemen size şöyle bir şey göstereyim. Ben bunun suyunu yeniledim, temizledim, gıcır gıcır şu bu. Ama arkadaşlar benim artık bu motor bloğunun içerisinde midir nedir? Ee, zaten üst kapak yapıldığında da oralarda kirler vardı. Onu da resmini atacağım. Resimde gördüğünüz gibi şu anda e, pislikler vardı. Onlar o suyun içine mi girdi? Ne oldu? Ne bitti? Arkadaşlar öyle bir çamurlanma sistemi oldu ki inanın ki şunu açtım.
Aradan bakın bir sene geçiyor. Yani bu sistemi yaptıralı iki sene geçiyor da sistemde hiçbir sıkıntı yok. Buralar arkadaşlar tertemiz. Suyu, radyatör suyu tertemiz, gıcır gıcır. Burası da hani tertemizdi. Fakat bir zaman sonra arkadaşlar içindeki o çapağı, o kiri pası araba garip bir şekilde e, yedek su deposuna basmaya başladı. Bakın bunu basmaya başladı. E, ve daha sonra burada arkadaşlar bildiğiniz böyle bunun dibinde çamur vardı. Yani böyle kapkara çamur. Sonra ben bunu temizledim. Bir hafta geçti aradan gene baktım gene biraz daha çamur var. Ondan sonra bir daha temizledim. E, bu sefer baktım çamur artık neredeyse yokla birdi. Yani yok gibiydi. Fakat halen daha bakın gördüğünüz gibi küf var. Ben şimdi bunun sistemini halen daha antifriz var içerisinde iki litre. Bunu temizli, temizliyorum. Önümüzdeki e, günlerde veyahut da yaza doğru nasip olursa bunu güzel bir şekilde tekrardan içini temizleyeceğim ve e, olayı halledeceğim. Hatta onu da video çekebilirim size. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın aracımda su dolaşımı her şey çok güzel. Her şey mükemmel. Ama benim araçta bile bunun içerisine halen daha bir çamur atıyor. Yani bu sistemlerdeki kirler, paslar kolay gitmiyor. Dolayısıyla bunların kesinlikle bir kere giderildiğinden emin olmak lazım. Yani şimdi kalorifer hortumu, kalorifer e, peteği kirli ise işte adam diyor ki mesela abi hiç açmadım ki diyor. Araba diyor beş senedir bende. E beş senedir hiç açmıyorsan zaten o kalorifer peteğin içi ne haldedir kim bilir. E, su tabii ki de dolaşamayacak. Benim tertemiz <laughs> olmasına rağmen aradan bir sene geçti de buraya çamur bastı. Kim bilir seninki mesela ne halde, anlatabiliyor muyum? Onun için bu kalorifer bağlantı şemamız, su bağlantı şemamız düzgün olacak. Su güzel dolaşacak arkadaşlar arabamızda. Ben şöyle bir şey fark ettim. Bir de bu çamuru pası atmaya başladıktan sonra yakıt tüketimim biraz daha benim güzelleşti. Yani bilmiyorum hani belki de bantlı gaz ayarı yaptım ondan dolayı güzel oldu ama bundan da olabilir diye hani size bu bilgiyi de vermek istedim. Dediğim gibi su bağlantı şemamız e, bu şekilde olacak ve kesinlikle suyumuz düzgün dolaşacak. Ardından e, suyumuz, su yollarımız da temiz olacak. Mesela ne yapabilirsiniz? Atıyorum bunu temizlediniz, hava bastırdınız bilmem ne. Ustaya deyin ki ya antifriz koyma usta deyin. Alın bir üç litre antifriz. Petrol Ofisi antifrizi bu arada mavi antifrizi e, kesinlikle öneririm. En güzeli bence bu arabalarda o oluyor. Kaç kere denedim çünkü. E, suyu doldurun. Arabayı iki gün kullanın, boşaltın. Suyu doldurun, arabayı bir gün kullanın, boşaltın. iki üç gününüzü, dört gününüzü verin arkadaşlar bu işe. Hani tertemiz olsun arabanızın su sistemi. Ondan sonra tertemiz suyunuzu koyun, antifrizinizi koyun. Ee, ve ondan sonra yola devam edin diyorum. Bugünkü vereceğim bilgiler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur, yardımcı olmuştur. Hepinize sevgiler, saygılar.